Merhaba Elifnaz ile Sağlık Topluluğu. Ben Elifnaz Çetinsoy, sertifikalı sağlık koçu. Bugün sağlığımız için hayati bir konuyu ele alıyoruz. Kalp sağlığı. Kalp hastalıkları Türkiye'de ve dünyada en yaygın sağlık sorunlarından biri. Ancak kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren işaretleri erken fark ederek ve doğru adımları atarak sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bu videoda kalbinizin size gönderdiği beş önemli uyarı işaretini ve bu sorunları doğal yollarla nasıl iyileştirebileceğinizi paylaşacağım. Danışanlarım bu yöntemlerle kalp sağlıklarını destekledi, daha enerjik ve huzurlu bir yaşam buldu. Nefes darlığından yorgunluğa, düzensiz kalp atışından ödem oluşumuna kadar dikkat etmeniz gereken işaretleri ve çözümleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Bu video kalbinizi güçlendirmek ve sağlığınızı korumak için önemli bir başlangıç olacak. Bir defter alın, not tutmaya hazır olun. İşaret bir, nefes darlığı ve göğüste sıkışma hissi, kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren en yaygın işaretlerden biri nefes darlığı ve göğüste sıkışma hissidir. Örneğin merdiven çıkarken veya kısa bir yürüyüş sırasında nefes almakta zorlanıyorsanız bu bir uyarı olabilir. Bir düşünün, günlük aktiviteler sırasında nefesiniz sık sık kesiliyor mu? Çoğu insan bu durumu yorgunluğa veya yaşa bağlar. Ancak bu, kalbinizin yeterince oksijen pompalayamadığının bir işareti olabilir. Nefes darlığı, özellikle dinlenirken bile devam ederse ciddi bir soruna işaret edebilir. Göğüste sıkışma hissi ise kalbinize yeterince kan akışının sağlanamadığını gösterebilir. Neden önemli? Nefes darlığı ve göğüste sıkışma kalp sorunlarının erken belirtileri olabilir. European Heart Journal'ın iki bin yirmi ikide yayınladığı bir çalışma, nefes darlığının kalp yetmezliği vakalarının yüzde yetmişinde ilk belirti olduğunu gösteriyor. Bu işaretler kalp kaslarının zayıfladığını veya damarların tıkalı olduğunu gösterebilir. Örneğin, kısa bir yürüyüş sırasında nefes darlığı yaşıyorsanız bu, kalbinizin vücudunuza yeterince oksijen taşıyamadığının bir göstergesi olabilir. Göğüste sıkışma hissi, genellikle koroner arter hastalığının bir belirtisidir. Bu da acil müdahale gerektirebilir. Bu işaretleri görmezden gelmek daha ciddi sorunlara, hatta kalp krizine yol açabilir. Erken farkındalık, sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Ölçülü bir şekilde bu işaretleri fark ettiğinizde harekete geçmek kalbinizi güçlendirebilir. Örneğin, nefes darlığı fark ettiğinizde bir doktora danışmak hayat kurtarıcı olabilir. Ayrıca bu işaretler sadece fiziksel sağlığı değil, ruh halinizi ve günlük yaşam kalitenizi de etkiler. Sürekli nefes darlığı kaygıyı artırabilir.
Çözüm, nefes darlığı ve göğüste sıkışma hissini azaltacak bir plan oluşturalım. Öncelikle bir doktora danışarak bu işaretlerin nedenini öğrenin. Bir kardiyolog, kalp sağlığınızı değerlendirmek için gerekli testleri yapabilir. Gün içinde beş dakika derin nefes egzersizi yapmayı deneyin. Burundan yavaşça nefes alın, ağızdan verin. Bu egzersiz kalbinize oksijen taşır ve rahatlamanızı sağlar. Haftada beş gün, yirmi otuz dakika tempolu yürüyüş yapın. Bu kalp kaslarınızı güçlendirir ve kan akışını artırır, ancak aşırı efordan kaçının. Stresli anlarda, örneğin bir tartışma sonrası üç dakika gözlerinizi kapatıp sakin bir müziğe odaklanın. Bu, zihinsel gerginliği azaltır ve kalbinize yük binmesini önler. Günlük yaşamda sıvı alımınızı artırın. Günde iki ila iki buçuk litre su içmek kan dolaşımını destekler ve kalbin iş yükünü hafifletir. Haftada üç dört kez bir fincan alıç çayı için. Bu bitki çayı kalp sağlığını destekler ve kan akışını düzenler. Son olarak göğüste sıkışma hissi sık sık tekrar ederse asla ihmal etmeyin. Hemen bir doktora başvurun, erken müdahale hayati önem taşır. Pratik ipucu. Bugün beş dakika derin nefes egzersizi yapın, kalbinize oksijen taşıyın. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. İşaret iki. Aşırı yorgunluk ve halsizlik. Kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren bir diğer işaret, aşırı yorgunluk ve halsizliktir. Örneğin, günlük işlerinizi yaparken bile kendinizi sürekli bitkin hissediyorsanız bu bir uyarı olabilir. Bir düşünün, normalde kolayca yaptığınız işler sizi artık çok mu yoruyor? Çoğu insan bu durumu yaşa veya uykusuzluğa bağlar. Ancak bu, kalbinizin vücudunuza yeterince kan ve oksijen pompalayamadığının bir göstergesi olabilir. Aşırı yorgunluk özellikle dinlendikten sonra bile devam ederse ciddi bir soruna işaret edebilir. Halsizlik, kalbinizin zayıfladığını veya damarların tıkalı olduğunu gösterebilir. Neden önemli? Aşırı yorgunluk kalp sorunlarının erken belirtilerinden biridir. American Heart Association'ın iki bin yirmi üç raporuna göre kalp yetmezliği vakalarının yüzde altmışında aşırı yorgunluk ilk belirti olarak görülüyor. Bu işaret kalbinizin vücudunuza yeterince kan taşıyamadığını gösterebilir. Örneğin basit bir ev işi yaparken bile bitkin düşüyorsanız bu kalbinizin iş yükünü taşıyamaması anlamına gelebilir. Yorgunluk yaşam kalitenizi düşürür, günlük aktivitelerinizi yapmanızı zorlaştırır ve ruh halinizi olumsuz etkiler. Örneğin sürekli halsizlik sosyal etkileşimden uzaklaşmanıza neden olabilir. Bu işaretleri görmezden gelmek daha ciddi sorunlara yol açabilir. Örneğin kalp yetmezliği ilerleyebilir. Erken farkındalık sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Ölçülü bir şekilde yorgunluk hissettiğinizde dinlenmek ve doğru adımları atmaya başlamak kalbinizi güçlendirebilir.
Ayrıca yorgunluk diğer sağlık sorunlarının, örneğin anemi, da belirtisi olabilir. Bu yüzden dikkatli olunmalıdır. Çözüm, aşırı yorgunluk ve halsizliği azaltacak bir plan oluşturalım. Öncelikle bir doktora danışarak yorgunluğun nedenini öğrenin. Bir kan testi kalp sağlığınızı değerlendirmek için önemli ipuçları verebilir. Haftada beş gün yirmi otuz dakika hafif tempolu yürüyüş yapmayı deneyin. Bu kalp kaslarınızı güçlendirir ve enerji seviyenizi artırır, ancak kendinizi aşırı yormamaya özen gösterin. Gün içinde beş dakika derin nefes egzersizi yapın. Burundan yavaşça nefes alın, ağızdan verin. Bu egzersiz zihinsel yorgunluğu azaltır ve kalbe oksijen taşır. Haftada üç dört kez bir fincan zencefil çayı için. Bu bitki çayı kan dolaşımını hızlandırır ve enerji verir. Özellikle sabahları tüketmek etkilidir. Günlük yaşamda sıvı alımınızı artırın. Günde iki ila iki buçuk litre su içmek kan dolaşımını destekler ve yorgunluğu azaltır. Her gece yirmi iki otuzdan yirmi üçe kadar yatmayı hedefleyin. Düzenli uyku enerji seviyenizi dengeleyecektir. Son olarak gün içinde kısa molalar verin. Her iki saatte bir beş dakika dinlenmek yorgunluğu azaltır ve kalbinize destek olur. Pratik ipucu. Bu sabah bir fincan zencefil çayı için enerji seviyenizi hissedin. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. İşaret üç. Düzensiz kalp atışı ve çarpıntı. Düzensiz kalp atışı ve çarpıntı, kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren önemli bir işarettir. Örneğin, otururken veya dinlenirken bile kalbinizin hızlı attığını veya düzensiz attığını hissediyorsanız bu bir uyarı olabilir. Bir düşünün, son zamanlarda kalbinizin ritminde değişiklik fark ettiniz mi? Çoğu insan bu durumu strese veya yorgunluğa bağlar. Ancak bu, kalbinizin elektriksel sisteminde bir soruna işaret edebilir. Düzensiz kalp atışı, aritmi olarak bilinen bir durumun belirtisi olabilir. Çarpıntı, özellikle sık sık tekrar ederse ciddi bir soruna işaret edebilir. Neden önemli? Düzensiz kalp atışı, kalp sorunlarının erken belirtilerinden biridir. Journal of the American College of Cardiology'nin iki bin yirmi ikide yayınladığı bir çalışma, aritmi vakalarının yüzde kırkında erken müdahalenin hayat kurtardığını gösteriyor. Bu işaret, kalbinizin ritmini düzenleyen elektriksel sistemde bir sorun olduğunu gösterebilir. Örneğin, atriyal fibrilasyon gibi bir durum, felç riskini artırabilir. Çarpıntı, stres veya kafein gibi basit nedenlerden kaynaklanabilir, ancak sık tekrar ederse altta yatan bir kalp sorununa işaret edebilir. Bu işaretleri görmezden gelmek daha ciddi sorunlara yol açabilir. Örneğin aritmi tedavi edilmezse kalp yetmezliğine ilerleyebilir. Erken farkındalık sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Ölçülü bir şekilde çarpıntı hissettiğinizde sakin kalmak ve doğru adımları atmaya başlamak kalbinizi koruyabilir. Ayrıca düzensiz kalp atışı kaygıyı artırabilir, bu da yaşam kalitenizi düşürür.
Çözüm: Düzensiz kalp atışı ve çarpıntıyı yönetecek bir plan oluşturalım. Öncelikle bir doktora danışarak çarpıntının nedenini öğrenin. Bir E K G testi kalbinizin ritmini değerlendirmek için önemli ipuçları verebilir. Çarpıntı hissettiğinizde hemen sakin bir yere oturun ve beş dakika derin nefes egzersizi yapın. Burundan yavaşça nefes alın, ağızdan verin. Bu kalp atışınızı düzenler. Haftada üç dört kez bir fincan alıç çayı içmeyi deneyin. Bu bitki çayı kalp ritmini düzenlemeye yardımcı olur ve sakinleştirir. Gün içinde kafein tüketimini azaltın. Kahve veya enerji içecekleri yerine bitki çayları tercih edin. Bu çarpıntıyı azaltır. Haftada beş gün yirmi otuz dakika hafif tempolu yürüyüş yapın. Bu kalp kaslarınızı güçlendirir ve ritmi düzenler. Ancak aşırı efordan kaçının. Günlük yaşamda stresi azaltmak için on dakikalık kısa meditasyonlar yapın. Gözlerinizi kapatın ve sadece nefesinize odaklanın. Bu zihinsel gerginliği azaltır. Son olarak çarpıntı sık sık tekrar ederse asla ihmal etmeyin. Bir kardiyoloğa başvurun, erken müdahale hayati önem taşır. Pratik ipucu: Bugün bir fincan alıç çayı için kalp ritminizi düzenleyin. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. İşaret dört. Bacaklarda ve ayaklarda ödem oluşumu. Bacaklarda ve ayaklarda ödem oluşumu kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren bir başka işarettir. Örneğin, akşamları bacaklarınızda şişlik veya ayakkabınızın sıkmaya başladığını fark ediyorsanız bu bir uyarı olabilir. Bir düşünün, son zamanlarda bacaklarınızda veya ayaklarınızda şişlik fark ettiniz mi? Çoğu insan bu durumu uzun süre ayakta kalmaya veya tuzlu yiyeceklere bağlar. Ancak bu kalbinizin kanı yeterince pompalayamadığının bir göstergesi olabilir. Ödem, kalp yetmezliğinin yaygın bir belirtisidir. Şişlik, özellikle dinlendikten sonra bile devam ederse ciddi bir soruna işaret edebilir. Neden önemli? Ödem, kalp sorunlarının erken belirtilerinden biridir. Heart Failure Reviews'in iki bin yirmi üçte yayınladığı bir çalışma, kalp yetmezliği vakalarının yüzde elliğinde bacaklarda ödemin ilk belirti olduğunu gösteriyor. Bu işaret, kalbinizin kanı vücudunuzda etkili bir şekilde dolaştıramadığını gösterebilir. Örneğin kalp yetmezliği, kanın bacaklarda birikmesine neden olabilir. Ödem, yaşam kalitenizi düşürür, hareket etmeyi zorlaştırır ve günlük aktivitelerinizi kısıtlar. Örneğin bacaklardaki şişlik, yürüyüş yapmayı veya ayakkabı giymeyi zorlaştırabilir. Bu işaretleri görmezden gelmek daha ciddi sorunlara yol açabilir. Örneğin kalp yetmezliği ilerleyebilir. Erken farkındalık, sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Ölçülü bir şekilde ödem fark ettiğinizde doğru adımları atmaya başlamak kalbinizi destekleyebilir. Ayrıca ödem sadece kalp sorunlarının değil, böbrek veya dolaşım sorunlarının da belirtisi olabilir. Bu yüzden dikkatli olunmalıdır.
Çözüm: Bacaklarda ve ayaklarda ödemi azaltacak bir plan oluşturalım. Öncelikle bir doktora danışarak ödemin nedenini öğrenin. Bir kardiyolog veya iç hastalıkları uzmanı kalp sağlığınızı değerlendirebilir. Gün içinde bacaklarınızı yukarı kaldırarak dinlenmeyi deneyin. Örneğin on beş ila yirmi dakika bacaklarınızı bir yastıkla yükseltmek kan dolaşımını destekler ve şişliği azaltır. Haftada beş gün yirmi otuz dakika hafif tempolu yürüyüş yapın. Bu kan dolaşımını hızlandırır ve ödemi azaltır. Ancak aşırı efordan kaçının. Günlük yaşamda tuz tüketimini azaltın, yemeklere daha az tuz ekleyin ve işlenmiş gıdalardan, örneğin cips, uzak durun, bu şişliği hafifletir. Günde iki ila iki buçuk litre su içerek sıvı dengesini koruyun. Bu, vücudunuzdaki fazla sıvının atılmasına yardımcı olur. Haftada üç dört kez bir fincan kiraz sapı çayı için. Bu bitki çayı ödemi azaltır ve dolaşımı destekler. Gün içinde sık sık hareket edin. Her iki saatte bir beş dakika ayakta yürüyün. Bu kan dolaşımını artırır. Son olarak ödem dinlendikten sonra bile devam ederse asla ihmal etmeyin. Bir doktora başvurun, erken müdahale önemlidir. Pratik ipucu. Bugün on beş dakika bacaklarınızı yukarı kaldırarak dinlenin, şişliğin azaldığını hissedin. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. İşaret beş. Göğüs ağrısı ve sol kola yayılan ağrı. Göğüs ağrısı ve sol kola yayılan ağrı, kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren en ciddi işaretlerden biridir. Örneğin, göğsünüzde bir baskı hissi veya sol kolunuza yayılan bir ağrı yaşıyorsanız, bu bir uyarı olabilir. Bir düşünün, son zamanlarda göğsünüzde veya sol kolunuzda böyle bir ağrı fark ettiniz mi? Çoğu insan bu durumu kas ağrısına veya yorgunluğa bağlar, ancak bu kalp krizinin erken bir belirtisi olabilir. Göğüs ağrısı genellikle koroner arter hastalığının bir işaretidir. Sol kola yayılan ağrı, özellikle dinlenirken bile devam ederse acil bir duruma işaret edebilir. Neden önemli? Göğüs ağrısı ve sol kola yayılan ağrı kalp krizinin en yaygın belirtilerindendir. Circulation'ın iki bin yirmi üçte yayınladığı bir çalışma, kalp krizi vakalarının yüzde seksende göğüs ağrısının ilk belirti olduğunu gösteriyor. Bu işaret kalbinize yeterince kan akışının sağlanamadığını gösterebilir. Örneğin koroner arterlerde bir tıkanıklık kalp krizine yol açabilir. Sol kola yayılan ağrı genellikle kalp krizinin klasik bir belirtisidir. Çünkü sinir yolları bu şekilde yayılır. Bu işaretleri görmezden gelmek hayatı tehdit eden sonuçlara yol açabilir. Örneğin kalp krizi ölümcül olabilir. Erken farkındalık, sağlığınızı korumanın ilk adımıdır. Ölçülü bir şekilde göğüs ağrısı hissettiğinizde hemen harekete geçmek hayat kurtarıcı olabilir. Ayrıca bu işaretler kaygıyı artırabilir, bu da yaşam kalitenizi düşürür.
Örneğin sürekli göğüs ağrısı korkusu günlük yaşamı zorlaştırabilir. Çözüm: Göğüs ağrısı ve sol kola yayılan ağrıyı yönetecek bir plan oluşturalım. Öncelikle bu belirtileri yaşarsanız hemen bir doktora başvurun. Göğüs ağrısı acil bir durum olabilir. yüz on ikiyi aramaktan çekinmeyin. Ağrı hissettiğinizde hemen sakin bir yere oturun ve beş dakika derin nefes egzersizi yapın. Burundan yavaşça nefes alın, ağızdan verin. Bu sakinleşmenizi sağlar. Haftada beş gün yirmi otuz dakika hafif tempolu yürüyüş yapın. Bu kalp kaslarınızı güçlendirir ve kan akışını artırır, ancak aşırı efordan kaçının. Haftada üç dört kez bir fincan alıç çayı içmeyi deneyin. Bu bitki çayı kalp sağlığını destekler ve kan akışını düzenler. Gün içinde stresi azaltmak için on dakikalık kısa meditasyonlar yapın. Gözlerinizi kapatın ve sadece nefesinize odaklanın. Bu zihinsel gerginliği azaltır. Günlük yaşamda tuz tüketimini azaltın. Yemeklere daha az tuz ekleyin ve işlenmiş gıdalardan uzak durun. Bu kalbinize yük binmesini önler. Son olarak göğüs ağrısı veya sol kola yayılan ağrı sık sık tekrar ederse asla ihmal etmeyin. Bir kardiyoloğa başvurun, erken müdahale hayati önem taşır. Pratik ipucu. Bugün bir fincan alıç çayı için kalbinizi destekleyin. Hangi yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Ek stratejiler. Kalp sağlığını güçlendirme. Kalp sağlığınızı güçlendirmek için ek yöntemler kalbinizi daha iyi koruyabilir. Gün içinde sıvı alımınızı artırın. Günde iki ila iki buçuk litre su içmek kan dolaşımını destekler ve kalbin iş yükünü azaltır. Haftada iki üç kez on beş yirmi dakika sevdiğiniz bir müziği dinleyin. Özellikle klasik müzik veya doğa sesleri zihni sakinleştirir ve kalp atışını düzenler. Günlük yaşamda stresi azaltmak için beş dakikalık kısa yürüyüşler yapın. Örneğin evinizin çevresinde bir tur atmak kalbinizi rahatlatır. Haftada bir, bir hobiyle uğraşın. Örneğin bahçe işleriyle ilgilenmek veya resim yapmak zihinsel gerginliği azaltır ve kalbinizi destekler. Gün içinde tansiyonunuzu düzenli ölçün. Bir tansiyon aleti edinerek haftada bir ölçüm yapmak kalp sağlığınızı takip etmenizi sağlar. Son olarak her gün bir şeye şükran duymayı alışkanlık haline getirin. Bir deftere o gün için minnettar olduğunuz üç şeyi yazmak ruh halinizi güçlendirir ve kalbinize iyi gelir. Pratik ipucu. Bu hafta on beş dakika sevdiğiniz bir müziği dinleyin, kalbinizi rahatlatın. Hangi ek yöntemi deneyeceksiniz? Yorumlara yazın. Sonuç: Elifnaz'la Sağlık Topluluğu, işte kalbinizin düzgün çalışmadığını gösteren beş işaret ve çözümleri. Nefes darlığı, yorgunluk, düzensiz kalp atışı, ödem ve göğüs ağrısı. Kalbinizin size gönderdiği önemli uyarılar. Bu işaretleri erken fark ederek ve doğal yöntemlerle kalbinizi destekleyerek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Danışanlarım bu adımları uygulayarak daha sağlıklı bir kalp ve daha enerjik bir yaşam buldu. Sıra sizde. Haftada birkaç kez yürüyüş, bitki çayları, düzenli uyku.
Bu adımlar büyük değişimlere yol açar. Hangi yöntemi hemen uygulayacaksınız? Yorumlara yazın. Elifnaz ile Sağlık Challenge'ına katılın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın, abone olun, zil simgesine tıklayın. Açıklama kısmında ücretsiz sağlıklı yaşam rehberi var, göz atın. Daha sağlıklı bir kalp için Elifnaz ile sağlıkta buluşalım. Görüşmek üzere.